Bu meseleyi anlamayan adam böyle işte yumuşak olalım, bilmem ne yapalım, şöyle yapalım, böyle yapalım derken <laughs> bir bakarsın cehenneme yuvarlanır. Yuvarlanır gider. Bize cennet lazım, cennet. Ne işimiz var cehennemde? Ya Müslümanın cehennemde ne işi var? Bana bir Allah için söylesin ya. Ben Müslümanım diyen, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyen bir adamın cehennemde ne işi var? Ben bunu soruyorum. Ama işte insanlar koşa koşa oraya gidiyor. Arkadaşlar önemli mesele bu. Etrafımızı uyaracağız. Cennet dururken ne işimiz var cehennemde? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu cenneti yarattıktan sonra cennete konuş emrini verdi. Bu hadisi iyi dinleyin arkadaşlar. Rabbim Celle Celaluhu cenneti yarattı ve emretti. Konuş cennet. Her şey Allah Celle Celaluhu zikrediyor ve konuşuyor. Cennet şöyle konuşuyor. Bana gelen saadet bulur, mutluluk bulur, huzur bulur, refah bulur. Cebbar Allah şöyle buyurdu. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. İyi dinleyin buraya hadis. İzzetime, celalime yemin ederim ki. Bakın Allah Celle Celaluhu cennete bunları öğretti. Ve cennetin sözleri bunlar. Cennet diyor ki şu 8 kişi bende barınamayacak. Allah Celle Celaluhu diyor ki şu 8 kişiyi sende barındırmayacağım. Şu 8 sınıf insan sende barınamayacak ey cennet. Yani o 8 kişi cennete giremeyecek. Hadi bakalım. Ne yapacağız? Sayalım mı arkadaşlar? Hazır mıyız? Bakalım bizde hangisi var? Bizde var mı? Etrafımızda var mı? Anamızda babamızda var mı? Bir, devamlı içki içen. İçki içip içkiye tövbe etmeden ölen gideceği yer cehennem olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisini defalarca okuduk. Lakin yine okuyalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. İçki içerek ölen, tövbesi ölene Allah Celle Celaluhu cehennemde taynetül habaldan içirecek. Sahabeler dedi ki ya Resulallah Aleyhisselatü Vesselam taynetül habal nedir? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. O içki içenlerin içeceğidir, zifttir, katrandır, sıcaktır, pistir, lağımdır. Hadi bakalım. İçki içen adam, tövbe etmeden ölen adamın ahvali. 2. Zinaya devam eden. Zinaya devam eden kişi, kadın ya da erkek fark etmez. Sürekli zina yapan, tövbe etmeyen, zina üzerinde ölür. Evet arkadaşlar, bir adam bir günahı ısrarla yapıyorsa, tövbe etmeye niyeti yoksa, tövbe etmeye yanaşmıyorsa ne olacak? Bir şey olmaz kafası. Ya zaten ne olacak bir şey olmaz diyorsa onun yeri bellidir. Dünyadayken bellidir. Tövbe etmezse zaten otomatikman dinden çıkar bu adam. Zina devam eden adam, devam eden kadın tövbe etmezse gideceği yer cehennemdir. Biz söylemiyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam söylüyor.
3. Kovuculuk eden, insanların arasını bozan, fitneci, fesatçı, yalancı, iftiracı. Ne ararsan var adamda. Ne ararsan. Ya böyle insanlar çok. Hakikaten çok. Adam ayaküstü insanları birbirine düşürüyor. Ya ben ağzımı açık bakıyorum adama ya. Ya diyorum nasıl yapıyor bir adam bunu ya? Ya bir Müslüman bunu nasıl yapar? Ona gidiyor bunu kötülüyor. Ona gidiyor bunu kötülüyor. Ya ben Allah'a sığınırım böyle bir şeyden. Korkarım ya. Ya sen bunu nasıl yapıyorsun? Nasıl becerebiliyorsun bunu? Ya ben onu yapmaktansa beni var ya otobüs parçalasın ya. Ah kovuculuk. Cennete giremeyecek kovucu adam. Kovucu kadın. 4. Deyyus. Ne demek? Karısını kıskanmayan erkek. Sokaklar bunlarla dolu. Müslüman memleketlerinde sokaklar deyyuslarla dolmuş. Karısını kıskanmıyor. Karısı çırılçıplak geziyor. Karısının her tarafı ortada ama adamın umurunda değil. Adamın umurunda olan tek şey, bakın benim karımın bir tarafı nasıl, güzel mi? Evet. Laflar ağır gelmesin arkadaşlar. Bunlar hakikattir. Yalansa yalan değil ya. Ya bir adam karısını yanında çıplak gezdiriyorsa ne demek istiyor? Bakın benim karımın o tarafı. Bakın benim karımın bu tarafı demek istiyor. Yalan mı arkadaş? İnsan karısını kıskanmaz mı ya? Ya o senin namusun namusun. Namussuz musun sen? He? Ben demiyorum, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam deyyus diyor. Karısını kıskanmayan erkek deyyustur. Ve gideceği yer cehennemdir, cehennem. Bir insan nasıl karısını kıskanmaz? Nasıl kızını kıskanmaz? Nasıl anasını, nasıl bacısını kıskanmaz ya? Beraber sahillere giderler. Mayolarla, bikinilerle, düğün salonlarında, sokaklarda, akrabayla iç içe. Aman ya Rabbi ya. Vallahi billahi ben aklım ermiyor. Benim aklım almıyor ya. Böyle. Bakın benim karım diyor. Bakın benim karımın o tarafına bu tarafına diyor. Evet. 5. Zalim yönetici. Yöneticiden maksat muhtar da olur, kaymakam da olur, vali de olur, okul müdürü de olur, belediye başkanı, işte başbakan, cumhurbaşkanı, başkan, hepsi bunun içine giriyor. Eğer bir yönetici zalimse, halkına zulmediyorsa altındaki kişilere, ya bu memuriyetteki müdür için de geçerlidir. Adam devlet dairesinde memurdur, müdürdür. Altındaki kişilere zulmediyorsa da o da cennete giremiyor. Peki neden? Kul hakkı, kul. En büyük kul haklarından biri zulümdür. Ya sen adama niye zulmediyorsun? Niye adama hakaret ediyorsun? Niye adama işkence ediyorsun? Bir Müslüman, kadın erkek fark etmez, altındaki kişilere zulmediyorsa cennete giremiyor. Ondan sonra 6. Kendini kadına benzeten erkek, kendini erkeğe benzeten kadın. Bütün sohbetlerin içine giriyor bunlar. Evet, LGBT'liler. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde, kıyamet zamandaki hadislerinde hepsinde bunlar var. Evet. Travestiler, lezbiyenler, gayler, biseksüeller, bilmem ne, her taraf habire isim çıkıyor. Yeni yeni isimler çıkıyor. Yeni yeni cinsiyetler çıkıyor. Ya ayet var, ayet. Allah Celle Celaluhu bir kadın ve bir erkekten yarattı, ayet ya. Neymiş? Üçüncü cinsiyet varmış. Bak bak bak, gavura bak bak. Gavura bak. Onların hakkıymış o. Üçüncü cinsiyet. Bir erkek ibni olursa bu doğuştan gelir. Lan ne doğuşu ya? Allah Celle Celaluhu Kur'an'da diyor ki sizi bir erkek ve bir kadından yarattık. İki cinsiniz diyor. Bu adam diyor ki yumuşaklar diyor. O da kendi doğuştan. Bu küfre giriyor. Bu elfazı küfre girer arkadaşlar. Evet.
Üçüncü bir cins çıkartıyor kendi kendine. Ondan sonra 7. Akraba ziyaretini kesen. Bu korona zamanında herkes akrabalarıyla ilişkisini kesti arkadaşlar. Dikkat edelim. Boşlamayalım. Telefon açalım. Evet. Telefon açalım. Bugün olmadık adamları arıyoruz. Olmadık insanlarla saatlerce konuşuyoruz. Ama bir anamızı, bir babamızı, bir teyzemizi, bir halamızı, bir amcamızı aramıyoruz. Akrabalarımıza düşman olmayalım. Akrabasıyla düşman olan Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlığını kazanır. Kim Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlığını kazanırsa gideceği yer nar-ı cahimdir. Evet. 8. Allah adına yemin eden ama tutmayan. Hadi bakalım. Vallahi ödeyeceğim, billahi ödeyeceğim, vallahi geleceğim, billahi geleceğim. Bizim meşhurdur. Milletin ağzına sakızdır bu. Vallahiler, billahiler şu anda Müslümanların ağzına sakız olmuş. Ama bunu ne olarak kullanıyor? Koz. Ya adam yemin etti be kardeşim ya. Adam vallahi billahi dedi ya. Evet. Ya zaten geri yeminleri saymıyoruz. Bununla alakalı sohbetimiz var. Ekmek çarpsın, araba çarpsın, uçak çarpsın, işte metrobüsün altında kalayım, işte tramvay beni parçalasın, tost makinesinde öleyim. Yeni yeni fantaziler çıkartıyor. Nasıl bir yeminse abi. Kıyma makinesinden geçeyim, oradan beni işte köfte burger yapsınlar. Puh. Yuh. Neler neler. Ölmüş kargalar gözüme oysun diyor. Lan manyak, ölmüş karga nasıl gözüne oysun? Çünkü yıkılmış duvarın altında kalayım. <laughs> Lan zaten duvar yıkılmış müptezel. Nasıl altında kalayım? Sapık ya. Ama işte bak millet ulan o ne yemin etti diyor. Üf, üf, o hareketlere bak. Çocuğu lan çocuğu niye karıştırıyorsun? İslam'da 3 yemin var. Vallahi billahi tallahi bitti. Ha, tutmayınca ne olur peki? Arkadaşlar hadis cennete giremiyor ya. Cennete giremiyor. Bu 8 sınıf cennete giremiyor. Parantez açalım. Günah olduğunu bilirse, devam ettiyse günahı kadar yanacak, çıkacak. En fazla 7000 sene yanacak. Arkadaşlar hadisin kaynağı Tenbihul Gafilin. Evet, inşallah bu meseleyi anladınız.